Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde değişken tanımlamayı ve tanımladığımız bu değişkenlerle bir toplama işlemi yapmayı göreceğiz. Öncelikle iki tane text box ekleyelim ve bir tane de buton ekleyelim. Bunları açıklama olarak sayı bir, sayı iki diye bir de label'lar ekleyelim. Label'larımızı da buraya koyalım. Ve buraya diyelim ki birinci sayı. Burada da ikinci sayı diyelim. İkinci sayı dedim. Şu text box'ların içini temizleyelim. Boş olsun. Şimdi formumuzu hazırladık. Çalıştıralım. Formumuz şu görünümde. Butona da bir isim verelim. Ve topla diyelim buna da. Şimdi butona tıklandığında girilen birinci sayıyla ikinci sayıyı toplamasını istiyoruz. Toplaya çift tıkladım. Ve şimdi burada toplama işlemi yapabilmem için girilen değerleri integer tipine çevirmem lazım. Bunun için de değişken tanımlamamız gerekiyor. Değişken tanımlarken var diyoruz ve altında a iki nokta üst üste, buradaki a değişkenin ismi, iki noktadan sonra da değişken tipini belirleyeceğiz. Buraya integer diyoruz ve noktalı virgülümüzü koyuyoruz. B iki nokta integer deyip iki noktamı koydum. Bu şekilde A ve B isminde integer tipinde iki tane değişken oluşturmuş oldum. Bunları bu şekilde değil de aralarına virgül koyarak da tanımlayabiliyoruz. Eğer aynı tipte değişken oluşturacaksak e, ikisini A ve B diye yazmamıza gerek yok. Araya virgül koyarak tanımlamak daha kolay olacaktır. Begin dışında tanımlıyoruz değişkenlerimizi. Şimdi begin içinde de A'nın içine edit bir nokta text'te yazılan değeri almamız lazım. A diyorum, eşittir. Şimdi bu girilen değerler harf olabilir. Bunun için Sadece sayı girilmesi için biz string'i integer tipine çevirmemiz lazım. Bunun için str to int diyorum. Yani string tipindeki değeri integer'a çevir diyorum. Buraya da çevirmek istediğimiz edit alanına gireceğiz. Edit bir nokta text dedim. Noktalı virgülümü koydum. Ve şimdi B içine de aynı şekilde str to int'i de edit ikiye almam lazım. Edit iki dot text dedim. Ve bu şekilde A değişkenine şurada forma girilen değeri aldım. B değişkenine de ikinci sayı dediğimiz edit iki değerini aldım. Şimdi toplama işlemini butona tıklandığında mesaj olarak yazdırmak istiyorum. Show message diyorum. Ve bunun içine A artı B diyorum. Şimdi çalıştırdığımda bir hata aldım. Bunları str to int ile, pardon, ekrana yazı yazdıracağımız için bunları string tipine çevirmem lazım bu kez de. Az önce string'i integer'e çevirmiştim. Şimdi ise int'i string'e çevireceğim. Ve int to str dedim. Bunun içine de a artı b dedim. Programımı çalıştırdığımda beş altı dedim ve toplama sonucu olarak on bir verdi. Bu şekilde deneyelim. İşlemlerimiz doğru mu? yüz dokuz artı altı dedim, yüz on beş dedi. Gördüğünüz gibi toplama işlemini yapmış olduk. Burada şu kısmı karıştıranlar olabilir. Değişkenimizi integer tanımladık burada. Integer tipindeki bir değişkenin içine başka tipte bir veri atamayız. Bunun için string tipindeki edit bir nokta text'imizi integer'a çevirdik. Değişken tipiyle içine atılan değerin aynı olması için. Aynı işlemi B değişkeninde de uyguladık. Ardından da ekrana yazdırmak için bunun bir string olması gerekiyor. Bunun için de integer'ı string'e çevirdik ve ekrana öyle yazdırdık. Bu dersimiz bu kadar. Bir dahaki derslerde görüşmek üzere.